Bugün sizlerle birlikte 11. Sınıf Matematik Ders Anlatım Föyü Eis yayınlarını işleyeceğiz. 44 föyden oluşuyor kitap. Sayfa sayısı yok, yine föylerle gidiyor. Föyler şekilde verilmiş. Ben fonksiyonlardan gösterdim size. Şöyle başlattım yani. İlk kısımda trigonometri diye devam ediyordu. Fonksiyonlardan gösterdim. İçeriğine bakalım. İçeriği böyle, ben bunları çözmüştüm. Arkadaşlar bu konu anlatımı da var bu kitapta. Çünkü ders anlatımı föyü ve şöyle önemli bilgileri yine veriyor. Yani formüllerini veriyor. Formüllerin işte nasıl yapılacağını da anlatıyor. Grafiklerle vermiş arkadaşlar. Yine konu anlatımına devam ediyor. Çok güzel bir kitap. Gerçekten herkese tavsiye ediyorum ve YouTube'da eğer bunun videolu anlatımı yok diye zannediyorsunuz, YouTube'da anlatan kişi var. YouTube'a Eis Yayınları işte föyün adını falan girdiğiniz zaman bu kitabın sorularını, bütün sorularının çözümleri YouTube'da var arkadaşlar. O yüzden yani anlamadıysanız YouTube'da çözümleri var. Kitabın ayrıyeten uygulaması da var arkadaşlar. YouTube'da da çözümleri var. Yani hangisini istiyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Kitap böyle arkadaşlar. Örnek sorularla işte devam ediyor. Kitabın her sonunda böyle ödev testleriyle başlıyor. Yine böyle yeni nesil sorular çok var. Yeni nesil sorular zaten önemli, şu an çözmemiz gerekiyor. O yüzden ben bu kitabı almıştım ve yani severekten aldım. Çözümlü anlatımı duyunca da almıştım zaten. O yüzden size de öneriyorum kitabı. Kitap böyle arkadaşlar. İlerleyelim de bakalım. Eşitsizlik sistemleri mesela çember ve daire buradan başlıyor. Bayağı sorusu var. Çok bol sorusu var. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz videomu like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.